Messav, havacılık, uzay ve savunma sektörlerine hassas mekanik işleme konusunda yan sanayi olarak hizmet vermekte olan ve kurulduğu günden bu yana üretim alanını ve kapsamını her daim geliştirmeyi misyon olarak belirlemiş bir firmadır. Messav, teknolojik yeniliklerle donatılmış modern ve geniş makine parkuru, tecrübeli ve donanımlı personeli, esnek, güçlü ve dinamik yapısı sayesinde müşterilerinin taleplerine hızlı bir şekilde cevap vermekte ve müşteri memnuniyetini her daim ön planda tutmaktadır. Messav Savunma, teknolojik altyapısı sayesinde üretimini uluslararası standartlarda gerçekleştirmektedir. Messav, hassas mekanik işleme montaj, C A D C A M, hassas ölçüm ve tasarım hizmetiyle sektörde öncü konumdadır. Messav, hassas mekanik işleme ve üretimini son teknoloji ölçüm ekipmanlarıyla gerçekleştirmektedir. Önceliği kalite olan Messav, I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir, O H S A S on sekiz bin bir ve A S dokuz bin yüz kalite belgelerine sahiptir. Kalite üretir, güven verir, memnuniyet sağlar.